Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Başlığı gördünüz, belki biraz şaşırdınız. Hüseyin Hoca sen de mi e, Red Pill kısmına girdin, alfa e, kursu mu satacaksın bize gibi bir şüphe oluşmuş olabilir kafanızda. E, tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir gün böyle bir şey yaptığımı görürseniz e, mutlaka beni takipten çıkın ve videolarımı izlemeyi bırakın lütfen. Çünkü bunu yapmak için gerçekten bütün etik değerlerimi bırakmış olmam gerekir. Şimdi burada e, size açıklamak istediğim şey düşük değer erkek kavramı. Nereden çıktı? Neden bizim için bu kadar e, tanıdık bir kavram? E, bunu bir anlamlandırmamız lazım. Biliyorsunuz e, Red Pill tarafından bu daha çok kullanılan bir kavram. E, ve bu kavram çoğu erkeğin bence zihninde yer edinmiş ve kaçınmaya çalıştığı bir şey. Şimdi ben bunun oluşumunu, zihnimizde nasıl opera ettiği ve aslında bizi e, böyle bir algıya sahip olmanın otomatik olarak düşük değerli erkeğe götürüyor olma ihtimalini değerlendireceğim. Ya burada soru şu. Klinik anlamda ya da psikoloji biliminde gerçekten böyle bir kavram var mı? Düşük değer erkek. Şimdi bunu şöyle cevaplayabilirim. Hem var hem de yok. Teorik anlamda yok ama eğer siz buna kendiniz bir kontenjan yaratıp içine girerseniz var. Ve sizi bunu yaratmanıza sebep olan bir takım e, içerikler, belki tükettiğiniz şeyler buna sebep olabiliyor. Bugün buna derin bir dalış yapacağız. Derin dalış yaptığımız zaman da erkek psikolojisini, romantik yaşamını güzel bir şekilde beraber keşfedeceğiz. Eminim ki buradan edinmiş olacağınız bilgiler şimdiye kadar edindiğiniz ilişki yaşamındaki bilgilerin üzerine çok güzel bir e, ekleme olacaktır. Şimdi ilk değerlendirmek istediğim şey alfa, beta, düşük değer, yüksek değer erkek kavramı nereden çıktı? Arkadaşlar, zamanında bir araştırma yapıldı ve bu araştırma yapıldıktan sonra, bunun bulguları patladıktan sonra önünü kesilemez bir hal alarak bu kavramlar yayılmaya başladı. Kurtları, belli bir kafeste bulunan kurtlar, yani belli bir yere kaçamayacakları düzende bulunan kurtlar, kendi içerilerinde hiyerarşik olarak alfalar ve betalara ayrılmış olduklarını bulan bir araştırma yapıldı. Bu araştırmadan sonra da bütün hiyerarşiler içerisinde aynı kuralların geçerli olduğu algısı bütün dünyaya yayıldı. Ve aslında e, bunun orijinali şöyle. Captivity'de, yani bir hapisteyseniz, yani etrafınız kapalıysa, normal bir sosyal yapıda değilseniz bu geçerli. Bu hapishane kuralları için de geçerli. Ama normal sosyal normlarda, yani bizim yaşadığımız toplumda bu geçerli değil. Ama biz bunu netleştirmeden henüz ya da araştırmanın metodolojisine bakmadan her zamanki gibi insanlar araştırmaların popüler kısmını alıp satacak olan tarafı kendilerine aldılar. Böylece alfa ve beta kavramları ortaya çıkmış oldu. Burada alfa ve beta'dan da kastım Red Pill terminolojisine göre beta olmamanız gereken, alfada olmanız gereken ve kovalamanız gereken bir e, fenomen. Şimdi peki neden Red Pill? Red Pill neden bu kadar yayılıyor? Neden çoğu erkek, ben bile yirmili yaşlarımda ilişkisel yaşamında problem yaşamış, belki daha iyi olmak isteyen, daha sağlıklı ilişkiler kurmak isteyen bir erkeğin E, tek giriş kapısı olarak bulunan bir şey oluyor. Şimdi psikoloji okumaya başlamadan önce e, metodoloji, araştırma teknikleri, istatistikleri, psikometriyi henüz öğrenmeden önce ben de arkadaşlar hani harika bir geçmişim yok benim sosyal anlamda, e, ilişkisel anlamda. Bu konuda genç yaşımda Red Pill içeriği tüketmişliğim oldu. Bence e, problem yaşayan her erkek, özellikle Türk toplumunda, dünyada da böyle bir noktada Red Pill'le karşı karşıya gelmiş ve bunu bir çıkış yolu olarak görmüş olabilir. Ve bunun, bunun inanın bana çok haklı bir sebebi var. Bunun en haklı sebeplerinden biri şu. Arkadaşlar, erkek olarak sizin yaşadığınız problemler çoğunlukla hiç kimsenin umurunda değil. Siz dışarıya çıkıp ben işte ilişkisel hayatımda sıkıntı yaşıyorum, bir türlü kız arkadaşım olmuyor, kendimi çok kötü hissediyorum ve bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum dediğiniz zaman size destek olacak ve bu konuda yardım edecek bir figür yok. Babanız bunu yapamaz. Babanız çünkü büyük ihtimalle görücü usulü evlenerek e, yeni nesil dating life dediğimiz e, romantik ilişkiler konusunda bilgisi olan bir adam değil. Muhtemelen bu konulara zaten sizinle nasıl konuşacağını bilmediği için bu konuda hiçbir zaman konuşmadınız. Konuştuysanız ve duygusal destek aldıysanız emin olun bana bu konuda çok şanslısınız. Şimdi diğer taraftan erkeklerin bu problemlerini işte gel kardeşim ben seni anlıyorum. Gerçekten senin böyle bir problemin var ve bu acı verici e, diyen tek yer Red Pill. Çünkü topluma bunu dediğiniz zaman sana şunu derler. Ya kardeşim senin sorunun mu yok? Erkek adamsın, erkek olarak doğmuşsun. Bak etrafındaki adamlar nasıl bir sürü sevgilisi oluyor. Kendilerini geliştirmişler. Sen ezik misin yani ne biçim bir sorun yaşıyorsun dedikleri zaman bize utanç yüklüyorlar. Şimdi biz neden? Çünkü ulaşmamız gereken bir e, figür var. O kadınlara ulaşması gereken. İşte alfanın çıkış noktası. Ona ulaşamamak bizde bir utanca sebep olmaya başlıyor e, bir noktadan sonra. Şimdi burada ne oluyor? Destek görmüyorsunuz. Duygularınız bir başkası tarafından önemsenmiyor. E, size yardım eden kimse yok. E, YouTube'a giriyorsunuz ya da e, bir kitap buluyorsunuz. Sizin duygularınızın tamamına tercüme olan bir e, ideolojiyle karşılaşıyorsunuz. Ve bu ideoloji size bak kardeşim ben seni çok iyi anlıyorum. Senin ne yaşadığını çok iyi biliyorum. İşte bak e, bunun da açıklaması şu. Alfalar var, betalar var. İşte sen düşük değerli bir erkeksin. O yüzden e, bu sorunu çözmen için senin yüksek değerli bir erkek olman lazım. Yüksek değerli bir erkek olmak için de kendine iyi bakman lazım, iyi beslenmen lazım, spor yapman lazım. İşte e, insanlara sınır koyman lazım ki Red Pill'in faydalı bulduğum tek tarafı bu. Ki arkadaşlar bunlar zaten mesela işe yarar. Az önce söylenen şeyler işe yarar. Neden? Çünkü bunları yaptığınız takdirde arkadaşlar, ki bunlar da benim yıllardır söylediğim şeyler. E, bu beni Red Pill'ci yapar mı ya da Red Pill e, babası yapar mı? Tabii ki yapmaz. Bu hayatınızı toparlamanın tanımıdır yani. Bu illa bir ideoloji altında e, sindirmeniz gereken bir şey olmak zorunda değil. Şimdi bunları yaptığınız zaman ne oluyor? Öncelikle size yüklenmiş olan düşük değerli erkek algısından çıkmanız için size özgüven kazandırmaya çalışıyor. Şimdi düşük değerli erkek algısı içerisindeyken siz bu Red Pill hiyerarşisi içerisinde hissettiğiniz duygu çoğunlukla utanç olacaktır.
Bakın burası çok önemli. Utanç kavramını video boyunca aklınızda tutmanızı isteyeceğim. Utanç kavramı siz kendinizi bu tip içerikleri tükettikten sonra hiyerarşide aşağıda değerlendirirken, hiyerarşide aşağıda değerlendiren kendini bir organizma düşük serotonin seviyesine sahip olacaktır. Düşük serotonin seviyesi neye sebep olacaktır? Dışarıda özgüvensiz olmanızı sebep olacaktır. Bakın, özgüvensiz olmanız ya da özgüvenli olmanız dışarıda romantik yaşamınızda sizi en çok çekici kılacak özelliklerinizden biridir. Şimdi sisteme tekrar dönelim. Sizin kendinizi düşük değerli olarak değerlendiriyor olmanız ve bunun belli başlı ideolojiler tarafından satılması sizin dolayısıyla özgüveninizi çalan bir şey. Ve özgüveniniz çalındığı için o noktada özgüveninizi toparlamak için önünüze koyulan high value, yüksek değer erkeğe ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ve bu çoğunlukla şöyle e, oluşturulan bir tip, işte bir doksan kaslı, işte çok para kazanan, e, çok güzel iletişimi bulunan. Arkadaşlar bu popülasyonun yüzde birinden bile daha düşük bir toplumu oluşturuyor. Yani etrafınıza baktığınız zaman arkadaşlar kimin sevgilisi böyle bir yaratık? Bu şeydeki Gigachad'e benziyor biraz. Zaten Gigachad'in de çıkış noktası burası. O mükemmellik, o yüksek değer, inanılmaz erkeğin varlığı. Ama baktığımız zaman bu dışarıdaki popülasyonu basitçe yansıtmıyor. Bu realiteyi yansıtan bir şey değil. Şimdi bunu nasıl anlatabilirim size? Bunu çizerek anlatacağım. Yüksek değer ve düşük değer sistemine göre burada on tane erkek var. Burada doksan tane erkek var. Tamam mı? Burada da kadınlar var. Şöyle kadın çizelim size. Tamam. Bu on tane erkek bütün kadınları alır. Neden? Çünkü bunlar yüksek değer. Red Pill'in teorisine göre e, işler böyle ilerler ve siz bu doksanlık kısımda bulunduğunuz sürece kendiniz üzerinde çalışmalısınız ve utanmalısınız bu sisteme göre. Ama bunun böyle olmadığını toplumu incelediğimiz zaman ya da araştırmaları incelediğimiz zaman net bir şekilde görebiliyoruz. Neden? Bakın. Bunun orijinali budur arkadaşlar. Erkeklerin yüzde onu, kadınların da yüzde on beşlik kısmı, geriye kalan yüzde doksan. Bu arada rakamlar farazi, tam hatırlamıyorum ama aşağı yukarı böyle. Kadınların da yüzde seksen beşi. Arkadaşlar şu kısım birbirine harem kurmuş bir şekilde beraber oluyorlar. Geriye kalan yüzde seksen beş ve doksanlık kısmı ise bizim sokakta gördüğümüz toplumun geri kalanını, e, lisedeki basketbolcu çocukla çalışkan kızın ilişkisi, üniversitede aynı sınıfta bulunan e, çocukla kızın ilişkisi, ailelerinden aldıkları iki yüz üç yüz T L ile beraber akşam yemek yedikleri, beraber ilerledikleri normal ilişkileri oluşturuyor. Şimdi bu ideoloji, düşük değer ya da yüksek değer erkek ideolojisi size ne diyor biliyor musunuz? Böyle bir şey yok.
Siz kafanızı kaldırıp çevrenize baksanız bile, bunu görebilseniz bile e, buradaki içerikler sizi buna götürür. Böyle bir şey yok. Benim ilişki kurmam ya da herhangi bir kadından onay almam için e, yüzde onluk kısıma ulaşmam lazım. Ya burada kafanızı kaldırıp çevrenizde bunu görseniz bile yüzde doksanlık kısmı erkeklerin ve kadınların aslında gayet normal bir şekilde çok e, bir erkeğin üstün bir yaratık olmadan da beraber olduğunu gördüğünüz yerde bunu, bunu görmemeyi tercih edebiliyorsunuz. Bu seçici algıya gidebiliyor yavaştan. Şimdi siz burada olmadığınız için bu size neyi getirecek? Bu size tam olarak şunu getirecek. Utanç. Utanç duygusu. O yüzde onda olmadığınız için hiçbir kadının sevgisini e, hak etmediğinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Şimdi yukarıdaki denklemi gördük. Bu denklem içerisindeyken ya da zihnimizin tamamı, cognitive bias denir buna. Yani bilişsel ön yargılar. Bir takım inançlarımız, fakat bu inançlarımız genellikle gerçek popülasyon verisini, yani şurayı yansıtmayan bir takım bilişsel inançlarımız. Ve maalesef bu doksana onluk e, oranda buna giriyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Tinder'da e, doksana onluk bir oran var. Arkadaşlar Tinder gerçekten bir e, çöp yuvası diyebilirim. Çünkü Tinder'la ilgili verilere baktığımız zaman Tinder kullanan insanların zaten yüzde ellisi e, bunu bir ilişki oluşturma ortamı olarak değil de tek gecelik ilişki ya da kendi duygusal ihtiyaçlarını giderme, narsistik ihtiyaçlarını giderme yeri olarak e, kullanabiliyor insanlar genellikle bunu. Diğer taraftan Tinder'da kadın ve erkek oranı hesaplandığı zaman bire on bulunmuş. Yani bir kadın için on tane erkek var uygulamada. Yani orada e, az önce dediğimiz bu oranın illüzyonunun yaratılmış olma ihtimali daha yüksek. Ama bütün bunların doğru olduğunu anlamak için kafanızı kaldırıp çevrenizdeki ilişkilere bakmanız gayet yeterli olacaktır. Ya arkadaşlar hani kişisel bir e, tecrübemden bahsedeyim. on beş yaşımdan beri mesela ben normal olarak e, ilişki hayatında bulunmuş e, bir insan olarak çevremdeki arkadaşlarla da on beş on altı yaşından beri biz belli miktarda en azından romantik ilişkiler yaşamış insanlarız ve biz o dönemlerde annemizden, annemden, babamdan işte yirmi beş otuz lira para koparayım da işte gidip kız arkadaşıma kahve ısmarlayayım kafasındaydık. Ve ben bunu çevremdeki arkadaşlarımda gördüm ve çevremde gerçekten e, parası olmamasına rağmen romantik ilişkilerde o kadar çok başarılı insanlar vardı ki, ki bu benim en yakın arkadaşım mesela. Yani gerçekten bu konuda kendisine e, fazlasıyla hayranımdır. Ve gerçekten parası olmamasına rağmen hiçbir şekilde e, bir şekilde kadınlarla e, romantik ilişkiler yaratma konusunda çok iyiydi. Peki burada faktör nedir? Farklı faktör. Red Pill'in sunduğu ve bizim popülasyonda gördüğümüz bu noktaları birbirinden ayıran şey nedir? Şimdi Red Pill size e, yüksek değer olmadığınız için utanç duygusunu pompaladı.
Bunu nasıl kanıtlayabilirim arkadaşlar biliyor musunuz? Bir Red Pill videosu izledikten ya da okuduktan sonra kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Öfkeli, dünyaya karşı, belki kadınlara karşı biraz öfke duyuyorsunuz ve kendinizden utanıyorsunuz. Neden? Çünkü orada size sunulan standartlara büyük ihtimalle uymadınız. Uymadığınız için de kendinizi berbat hissediyorsunuz. Şimdi bu utanç sırtınıza bindiği zaman ne olacak arkadaşlar? Utanç özgüvenin yok edicisidir arkadaşlar. Utandığınız yerde özgüvene sahip olamazsınız. Şimdi tükettiğiniz içerikler sizde utanç uyandırıyorsa ve özgüveni yok ediyorsa bu dolaylı olarak sizin çekiciliğinizi de yok edecektir. Şimdi bu sefer kendini gerçekleştiren kehanete döndük. E, utanç, siz utançla beslendiniz. Bu özgüveninizi yok etti ve çekiciliğiniz yok oldu. Bu sefer dediniz ki tamam, bütün bunları çözmek için benim yüzde ona çıkmam lazım. Ve kehanet kendini gerçekleştirmiş oldu ve teori bu sefer kendi kendini gerçekleştirerek kendini size doğrulamış oldu. Ama aslında başından beri burada e, bilişsel bir çarpıtma olduğunu görüyoruz. Sizin utanmanız gereken bir şey yok. Utanmanız gereken bir şey olmadığını düşünürseniz özgüveninizi geri kazanırsınız. Özgüveninizi geri kazanırsanız çekiciliğinizi geri kazanırsınız. Ama maalesef bu döngü içerisindeyken özgüveninizi kazanmanız olası değil. Bu da bize bizi düşük değer erkek kavramına getiriyor. Düşük değerli erkek aslında kimdir? Düşük değerli erkek kendini buna inandıran kişidir. Neden? Arkadaşlar büyürken bunu gördüm. Çevremdeki arkadaşlar, ben her ne kadar bu konuda muhteşem olmasam da özgüvenli çocuklardı. Bakın bir maddi bir şeyleri yoktu. Belki biraz yakışıklılardı ama fizikleri gerçekten iyi değildi. Yani en yakın arkadaşımdan bahsediyorum. elli beş altmış kiloluk e, bir çocuktu. Şu an e, vücut geliştirme yapıyor. Tabii muhteşem bir fiziği var ama e, geçmişte biz on altı on yedi yaşındayken gerçekten hiçbir fiziği yoktu. Ama özgüvenine hayrandım. Özgüvenine hayrandım. İnanılmaz bir özgüveni vardı ve bu özgüveniyle gerçekten o kadar karizmatik ve çekici bir insan oluyordu ki e, inanılmazdı. Şimdi baktığınız zaman bu adam benim en yakın arkadaşımın Red Pill'den ya da Menosfer topluluklarından zerre haberi yok. Adam hayatını yaşıyor, deniyor sürekli olarak. Denedikçe de aslında başarılı olma ihtimali artıyor. Şimdi buna inanan kişi ne oldu? Utanç. Utanç geldi ve ben yüzde ona girmeden denemeyeceğim oldu. Denemeyeceğim. Ya sen zaten denemeyi bırakırsan ve yüzde ona girmeyi beklersen, gerçek dışı bir inanç, büyük ihtimalle zaten başarılı olmayacaksın. Kehanet yine bir kez daha kendini burada gerçekleştirmiş olacak. Diğer taraftan kognitif e, ön yargıları çıkaralım. Şuradan erkek kadın doksan seksen beş kısmını alalım. Özgüvenimizi geri kazanalım. Utanç yükünü sırtımızdan kaldıralım. Ne olacak bu sefer? Deneyeceksiniz. Özgüveniniz yerine gelecek. Ve bu sefer göreceksiniz ki bir doksan muhteşem kaslı ve harika bir yaratık olmanıza gerek yok kadınlarla beraber olabilmeniz için. Ve burada da büyük bir keşif yapacaksınız. Bütün bunlara gerek yokmuş. Gerçekten gerek yok.
İş bu kadar karmaşık değil arkadaşlar. Şimdi Red Pill ya da manosfer içeriklerinin en korkunç yanlarından biri algoritma avcılığıdır. Arkadaşlar YouTube sizi e, içeriklere duygusal olarak bağlama stratejisiyle çalışır. Yani siz eğer kendinizden utanıyorsanız yüksek değer bir erkek olmadığınız için YouTube sizi avlamaya devam edecektir. Ve burada korkunç olan şey şu arkadaşlar. Algoritma avcılığıyla beraber siz sürekli olarak bir düşük değer, yüksek değer algısı içerisinde olursanız ve sürekli e, videolardan size yaptıklarınızın ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar problemli bir noktada olduğunuzu, ne kadar düşük değere sahip olduğunuzu görürseniz, görmeye devam ederseniz o kadar fazla utanç birikir ki kendinize karşı, yanlış yaptığınız şeylere karşı, geçmişinize karşı, belki insan olduğunuz için, duygularınız olduğu için size kendinizden nefret ettirilen bir takım içerik üreticilerden sonra e, bu utanç o kadar fazla birikir ki bu sefer ne olur biliyor musunuz? Size alfa kursu satmaya başlarlar. Alfa kursu, görüşmeler, yok konferanslar. Ya sanki siz siz böyle düşük değerli, iğrenç bir yaratıkmışsınız da aslında size bunu hissettiren de yine kendileri. Yani size bunu hissettiriyorlar, tamam mı? Bundan çıkmanız için de size bir şeyler veriyorlar. Bununla hiçbir sıkıntım yok. Spor yapın, iyi giyinin. Hepimiz hayatımızı bir noktaya kadar düzene sokmak zorundayız. Gerekiyor arkadaşlar. Bakın hani e, romantik yaşam evet. Çok dediğim gibi muhteşem bir yaratık olmanıza gerek yok. Ama bunun bir baseline'ı var zaten. Hani temiz olmalısınız, e, kibar olmalısınız, biraz sevecen olmalısınız. Nasıl davranmanız gerektiğini bilmelisiniz, sosyal becerileriniz iyi olmalı. Bunlar tabii ki baseline, olması gereken şeyler. Hani ben şunu demiyorum, herkes herkesle beraber olabilir, bizim hiçbir şey özgüvene ihtiyacımız yok. Hayır, bu böyle anlaşılmasın lütfen. Şimdi burada ne oldu? Utancı size biriktirdiler. Size bir sürü problem sattılar. Sonra ne oldu? Alfa kursu. Hadi e, gel seninle özel bir görüşme yapayım. Hadi bir konferans yapalım. Konferans toplanalım. Ve bunu yapan kişiler, inanın arkadaşlar, kendi narsistik ihtiyaçlarını besliyorlar. Neden? Çünkü kendi yarattıkları sahte hiyerarşide ulaşılamayacak bir yüksek değer algısı oluşturup kendilerini oraya yerleştiriyorlar ve diğer daha aşağı canlıları yukarı çekmek üzere onların ilgisini sömürüyorlar. Bu çok daha derin bir konu. Buraya girmek istemiyorum. Yoksa yani girmeyeceğim, e, girmeyeceğim. Ama burada benim kaygım sizin daha çok mental sağlığınız, e, mental sağlığınızı korumanız. Bu koruma konusunda da e, umarım dikkatli olursunuz. Şimdi bu konu içerisinde size vermek istediğim birkaç tavsiye olacak. Şu sizsiniz, tamam mı? İlişki hayatınız çok iyi değil. Çünkü şu tip faktörler var önünüzde. Toplumsal destek yok. Yaşadığınız problemlere karşı sen erkek adamsın, bunu çözmek zorundasın. Ee, çok daha kötü durumda olanlar var deniyor. Ve çevrendeki erkekler belki sürekli olarak kendi tecrübelerini anlatıyor. Ve sen bu konuda kendini ezik ve utanmış hissediyorsun. Şuraya utanç yazalım.
Hatta arkadaşlar bu utanç o kadar büyük bir seviyeye gelebilir ki bazı erkekler işte ben şu kadar kadınla beraber oldum, şu kadar yaptım vesaire konusunda yalan söylemeye kadar gider bunlar ve bu yaygın bir şey arkadaşlar. Bunun sebebi bu utançtır. Toplumsal yükün yüklediği utançtır. Sen bunu yapmak zorundasın utancıdır. Toplumsal destek yok diyelim, utanç var diyelim. Bu da düşük değer algısı diyelim. Bütün bunlar bizi nereye götürdü? Red Pill'e götürdü. Red Pill'de bu sefer ne oldu? Utancımızı daha çok besledik. Çünkü neden? Yüksek değerli bir e, insan değiliz. Burada ne oldu? Özgüveni kaybettik. Ve büyük ihtimalle YouTube algoritması tarafından avlandık. Önümüze sürekli Red Pill içerikleri çıkıyor. Önümüze Red Pill içerikleri çıktığı kadar durmadan utançla beslendik. O yüzden burada şunları yapacağız. İçerik tüketmeyi bırak. Evet arkadaşlar, Red Pill izlemeyi bırakın. Ya gerçekten nasıl hissediyorsunuz izledikten sonra? Size sormak istiyorum. Eski former bir Red Piller olarak e, ben de. Arkadaşlar bunu izledikten sonra iyi hissetme ihtimaliniz yok. Çoğunlukla kendinizi e, suçluluk, öfkeyle karışık validate edilme. Yani evet birileri benim duygularımı anlıyor e, hissiyatıyla beraber geliyor bu. Biri sizin duygularınızı anlıyor olabilir arkadaşlar ama onun yanında gelen bir buçuk kilo e, bok kümesini yemek zorunda değilsiniz. İçerik tüketmeyi lütfen bırakın. İki, Tinder kullanmayın. Dating app. Belki iyi dating app'ler vardır e, Tinder'dan ziyade ama Tinder gerçekten e, pek normal popülasyonu yansıtmıyor. Utanç ve özgüven e, kavramlarını lütfen düşünün. Utanç ve özgüven. Kendinizden utandığınız için mi özgüvensiz davranıyorsunuz? Kendinizi düşük değer olarak gördüğünüz için özgüvensiz davranıyorsunuz. Zaten özgüvensiz davrandığınız için e, denemiyorsunuz. Denemediğiniz için de sevgiliniz olmuyor. Ve aslında bütün bunları size satan şey bu konuda başarılı olmanızı sağlayacakmış gibi e, gözüken içerik üreticileri ya da içerikler. O yüzden lütfen bunun farkında olun. E, düşük değer ya da yüksek değer, alfa ya da beta, bunlar hapishanede ya da e, kapalı alanda bulunan kurt sürülerinde geçerli bir şeydir. Gerçek insan popülasyonu, gerçek ilişkiler tablosu budur arkadaşlar. Şu tam olarak bu değil. Bu değil. Bu bize satılan bir şey. Bu yanlışlandı son yapılan araştırmalarda. Araştırmaları bulursam koyacağım size. Bu. Ya bu araştırmalara da ben ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Sadece kafanızı kaldırın ve etrafınızdaki ilişkilere bakın. Sadece bakın ya. Yani bakın. Ve etrafınızdaki ilişkilere bakıp da işte hayır kardeşim sen yanlışsın. Ee, kız arkadaşı olan herkes, işte parası olan, e, muhteşem özgüvenli, kaslı, uzun boylu erkekler değil. Arkadaşlar değil yani. Tabii ki bunlar e, bir noktada e, etkili çekicilik açısından. Ki biz bunlar, ben bunları yapmayın demiyorum zaten arkadaşlar. Bakın.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Size nasıl yapmayın diyebilirim. Ben iyi besleniyorum. yedi yıldır vücut geliştirme yapıyorum. E, iyi giyinmeye çalışıyorum. Bunların hepsini ben yapıyorum zaten. Ama bu mutlaka Red Pill hap çerçevesinin zehriyle beraber almak zorunda değilsiniz. Öyle diyeyim. E, utanç üzerine çalışın lütfen. E, utanç hissiyatı üzerine çalışabilirsiniz. Özgüveninizi geri kazanırsanız, zaten çoğunlukla utanç yükünü sırtınızdan bırakırsanız bu problem çözüme doğru gidecektir. Ve e, Tinder önermem popülasyonu yansıtmaz ve sizi zihninizde oluşturduğunuz, oluşturtulan o düşük değer kısmına sokar. E, içerik tüketmeyi lütfen bırakın. dört. Hayatınız üzerine çalışın. Bu arkadaşlar illa Red Pill'den gelmek zorunda değil. Bundan kastım ne? Arkadaşlar sporunuzu, sporunuzu yapın, e, rutinlerinize önem verin, diksiyonunuzu e, daha da iyileştirin, daha empatik, duygusal zekanızı artırın, insanlarla daha iyi sohbet etmeye çalışın. Bunlar zaten insani becerilerdir arkadaşlar. İlla e, bir ideoloji size bunu veriyor diye o muhteşem doğru olarak kabul etmek zorunda değilsiniz. Bu zaten hepimizin kovaladığı bir şey. Bunu kovaladıkça zaten çoğumuzun çekicilik oranı artacaktır ortalama olarak. Ama burada bizim kaybetmememiz gereken en önemli faktör şu: özgüven. Özgüvenimizi kaybettiğimiz zaman e, ne okuduğumuz kitaplar, ne muhteşem fiziğimiz, e, ne e, <laughs> duygusal zekamız, ne başka bir şey. Hiçbir şey bizim için anlamlı olmayacak. Çünkü denemeyeceğiz. Ve denememize sebep olan şey de utanç. Utancı bize veren şey de tükettiğimiz bu tip Red Pill ve manosfer içerikleri ve bize düşük değer olduğumuzu inandıran e, bir takım şeyler. Düşük değerden ziyade bunu şöyle e, adlandırabilirsiniz belki. Yani hayatınızda hiçbir şey yolunda değildir. Kişisel bakımınız yoktur. Fiziğiniz çok kötü durumdadır. Bu konuda düşük, bu noktada düşük değer değil. Hayatınızı toplamamış bir adam olabilirsiniz belki. Bu da sizin potansiyel olarak bunu toparlayıp hızlıca özgüveninizi kazanmamanızı sağlayacak bir şey değil. Bu utanç döngüsü içerisinde tanıdığım muhteşem fizikli, gerçekten Yunan tanrısına benzeyen e, çalıştığım erkekler oldu. Ve bu erkekler bir tane kızla bile şanslarını denemeye yeltenecek özgüvene sahip değiller. Neden biliyor musunuz? Tükettikleri içeriklerden gelen utançtan dolayı. Arkadaşlar umarım bunun önemini anlatabilmişimdir. Bir şey sırf size faydalı gözüküyor diye, ki faydalı yanları da var zaten, yüzde yüz faydalı olacak anlamına gelmez. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, bu çizdiğim dosyayı paylaşabilirim. Şu an bunun üzerine uğraşıyorum. Bir Excalidraw'a geçtim. Büyük ihtimal paylaşacağım aşağıda bir yerde. Bilmiyorum, okuyabilirseniz bir faydası olursa yine koyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.